Öncelikle herkese merhabalar. Ee, Eylem Hocama teşekkür ediyorum bu e, takdim için. E, ben de onlarla aynı e, panelde bulunmaktan çok ciddi gurur duyuyorum. Umarım size farklı bir bakış açısı sağlayabilirim. Şimdi benim konum aslında bir hukuki düzenleme konusu olarak blokzincir. E, Eylem Hocam'ın söylediği gibi ben özel hukukçu kökenliyim. Ama yaklaşık dört beş senedir regülasyon çalışıyorum. Dolayısıyla özel hukukçuların kamu hukukçusu, kamu hukukçuların özel hukukçusu yaptığı, özel hukukçu muamelesi yaptığı bir orta bir yerdeyim. Açıkçası farklı sorular sorma e, gibi bir alışkanlığım olduğunu düşünmekten e, gurur duyuyorum. Ama umarım size bir, e, <laughs> bir açılım sağlayabilirim burada. E, şimdi ben bir metinle başlayacağım. E, daha önce benim bir sunumda görenler varsa e, onlardan özür diliyorum. Çünkü bu metni seviyorum ben. E, bin dokuz yüz doksan altı tarihli Siber Dünya Bağımsızlık Bildirgesi'nin başlangıç cümlesini okuyacağım size. Türkçeleştirilmiş halini. Şöyle diyor: Endüstriyel dünyanın hükümetleri, siz etten ve çelikten yapılmış yorgun devler, ben siber alemden, zihnin yeni evinden geliyorum. Geleceğin temsilcisi olarak geçmişte kalan sizlerden bizi rahat bırakmanızı istiyorum. Aramıza hoş gelmediniz. Bir araya geldiğimiz bu alemde artık sizin hiçbir egemenliğiniz yok. Ee, bin dokuz yüz doksan altıdan yirmi altı sene sonraya, önümüze şimdi günümüze gelirsek, bu iddiaların söylendiği internetin her tarafı regüle edilmiş durumda ve internetteki her hareketimiz buradaki ifadelerin aksine kontrol edilebiliyor. Neden bunu size okudum? Neden internet, e, blok zincirle ilgili bir konuda direkt aslında internetin e, regülasyona döndüm? Çünkü aslında biz hep aynı oyunu oynuyoruz. E, ortada yeni olan, o an ne olduğunu bilmediğimiz ama ileride zamanla anlayacağımız, zamanla odak noktalarını keşfedeceğimiz bir teknoloji var, bir uygulama var. Ve ilk çıktığında bu konuda bir laf vardır bizde yerleşik, e, şeyh uçmaz müritler uçurur diye. Biz bu konuda çok mürit bir toplumuz. Yani dünya da öyle ama bizde daha da bir var. Ve özellikle blok zincirde böyle bir sıkıntı var. Yani o ilk e, teknolojinin vaat ettiği, hani sabahki oturumda da konuşuldu, yapay zeka vaatlerini gerçekleştiremiyor dendi. Teknolojinin vaatlerini ilk bakışta çok büyütmeye müsait bir toplumuz. Bu da neden önemli? Regülasyonun birkaç aşaması var. Yani siz bir e, teknolojiyi, daha doğrusu herhangi bir şeyi hukuki düzenlemeye tabi tutarken birkaç tane unsur incelersiniz. Benim temel metodolojim şudur. Öncelikle mevcut hukuki düzenlemelere bakarım. Acaba önümde zaten hali hazırda uygulayabileceğim bir düzenleme var mı? Varsa bunları incelerim. Nasıl uygulandıklarına bakarım. Acaba uygulandıklarında sorun çözülüyor mu? Onu tespit ederim. Çözülmüyorsa sorunlar zaten çözülmek üzere duruyor. Hiç düzenleme yoksa direkt bu aşamaya geçerim. Sonra denir ki acaba burada müdahaleye gerek var mı? Yani ortada bir sorun varsa her zaman müdahaleye gerek yoktur. Bir müdahaleye gerek varsa da her zaman hukuki müdahaleye gerek yoktur. Ve nihayet bugünün olayına geliyorum. Bir hukuki müdahaleye gerek varsa da her zaman bir ceza hukuki e, müdahalesine gerek yoktur. Yani ben aslında bugün cezacı olmasam da ceza hukukunun bir tane ilkesine dayanacağım konuşmamın neredeyse tamamında.
Ceza hukukunun ultima ratio olması, son demde e, diğer sorun, diğer düzenlemeler, diğer yöntemler işe yaramıyorsa e, işin içine dahil olması gerektiğine değineceğim. Ve bu yüzden özellikle e, çok heyecanla girdiğimiz ama nihayetinde saldırılarla, soygunlarla, e, işte sansasyonel olaylarla karşımıza çıkan düzenlemelerde hemen bunu yasaklayalım, hemen bunu cezalandıralım demenin doğru olmadığını, ceza hukukunun bu aşamaya girmeden önce, e, ceza hukukunu sokmadan önce çok pardon, başka aşamalara dikkat etmemiz gerektiğini söyleyeceğim. Ve burada da aslında bence regülasyonun en temel konusu şudur: regüle etmek istediğiniz şeyi anlamanız gerekir. Siz mesela, biz işte parayı konuşuyoruz, biz veriyi konuşuyoruz, biz malı, mal varlığını konuşuyoruz. Ee, bu kavramların hepsini biz hukukçu olarak farklı şekilde anlıyoruz. Ve özellikle teknolojide karşımıza çok büyük bir sıkıntı çıkıyor. Jenerikleştirme sıkıntısı. Biz bunu blockchain'de gördük. Blockchain, blok zincir başladığında hep Bitcoin'le beraber anıldı. Sonra şu da yerleşti. Blok zincir Bitcoin değildir'i de anladık. Ama mesela hala blok zincirle ilgili bir sunum verildiğinde şunları görüyoruz. Blok zincir değiştirilmezdir. Blok zincir güvenlidir. Blok zincir dağıtıktır deniyor. Hayır, bunlar tek spesifik bir blok zincir yapısının özellikleri. Ama biz blok zincirlerle ilgili konuşurken genel olarak böyle geniş bir tanım verirsek ve eğer düzenlemeyi buna göre yaparsak ya da analizi buna göre yaparsak o zaman dağıtık yapısı yeterince fazla olmayan, merkezi unsurlar barındıran veya değiştirilemez olmayan ki e, hani aslında hiçbir teknik olarak değiştirilemez değil ama değiştirilemez, değiştirme özelliği daha aktif olan zincirleri dışarıda bırakmış oluyoruz. Önemli olan burada ilk başta regüle ettiğiniz unsuru tanımak. Çünkü regüle ettiğiniz unsuru tanımadığınızda koyduğunuz düzenleme yanlış yere gidiyor. Yine yapay zekadan da başka bir örnek verelim. Şu an dünyada tartışılan, en çok tartışılan hususlardan bir tanesi özellikle A B düzenlemesi ve Avrupa Konseyi'nde e, düzenlemeye konu olacak yapay zekanın tanımı meselesi. Çünkü tanımları çok geniş yapıyorlar. Bunun bazı sebepleri var. Regülasyon zamana karşı dayanıklı olmak istiyor. Yeni teknoloji geldiğinde iki gün sonra yeni düzenlemeye ihtiyaç duymadım istiyor. Ama bunu yaparsanız da şöyle bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Bu kavramların teknik tanımları yerleşik değil. Çok dinamik. Mesela bundan elli sene önce iki adım sonrasını hesaplayıp satranç oynayabilen, dama oynayabilen makineye yapay zeka diyorlardı. Ama şimdi biz ona yapay zeka demiyoruz. O bir deterministik kodlama ve buna ilişkin kurallarımız yıllardır oturmuş durumda. Yapay zekanın yeni getirdiği, yani regülasyon açısından sorun yarattığı hususlar burada mevcut olmadığı için siz elli sene önce var olan ve hali hazırda hala uygulanan e, bir düzenleme varken yeni düzenleme getiriyorsunuz. Aynı sorun blok zincirde de var. Blok zincirde unutulmaması gereken temel şeylerden bir tanesi esnek yapısı. Yani sizin önünüzde genel amaçlı teknoloji olma iddiasında bulunan, çoğu bence nihayetinde oraya gelmeyecek ama sonuçta farklı uygulamalarını görüyoruz, bir teknoloji var. Dolayısıyla siz bunu bir hukuki düzenlemeye konu edecekseniz veya bir hukuki düzenleme buna uygulanıyor mu? Bunu tespit edecekseniz yapmanız gereken ilk şey özelliklerin ne olduğunu anlamak.
Eğer önünüzde dağıtık olduğu söylenen, blok zinciri kullandığı söylenen, verileri bloklarla depolayan ama aslında tek bir merkezdeki bir insanın kontrol ettiği, sizin girdisini çıktısını görebildiğiniz, içerisindeki varlıkların şu ana kadar gördüğümüz hukuki sistemde var olan varlıklara benzediği, örneğin fikir ve sanat eserleri, örneğin kişisel veriler. Böyle bir sistem varsa zaten her unsuru regüle olan, dolayısıyla her unsurunu uygulayacağınız kuralı bildiğiniz bir sistemle karşı karşıyasınız. Ee, bu konuda özellikle daha sonra zaten Davut Hocam size detaylarını anlatacak ama ben de değineceğim özellikle regülasyon açısından bir kısmına. En fazla düzenleme gördüğümüz kısım blok zincirle ilgili olarak kripto varlıklar. Bunların da özelinde en fazla düzenleme gördüğümüz kısım kara para aklamanın önlenmesi, suç gelirinin aklanması, işte A M L, terörizm finansmanının engellenmesi gibi hususlar. Burayı biraz hızlı konuştum, kusura bakmayın. Bu hususların hepsinde aslında biz temel olarak devletin bir eğilimini görüyoruz. Belli bir amaç görüyoruz ama bunların içerisindeki kripto varlık tanımında mesela çoğunlukla şu ayrımların kaçırıldığını görüyoruz. N F T dediğimiz yeni bir şey var ve N F T'ler aslında kripto varlıklara şu ana kadar yüklediğimiz anlamlardan farklı bir yerde. Ama kara para aklamanın önlenmesine ilişkin düzenlemeler bunu ya isteyerek ya istemeyerek gözden kaçırıyor. Veya mesela şu an Metaverse platformları Pınar Hocamız anlatacak öğleden sonraki oturumda e, çok farklı e, kripto varlık e, e, temsillerini işte barındırmakla, e, hani barındırıyor içerisinde ve her gün yenilerini görüyoruz. E şimdi siz aslında varlık transferine odaklı olan bir kuralı bir kripto varlık türüne koyduğunuzda yeni çıkan türleri bundan ayırmazsanız o zaman aslında e, sadece dijital ortamda bana ait olduğunu söylemek istediğim bir oyun karakterini kara para aklamanın önlenmesine ilişkin bir düzenlemeye tabi tutuyorsunuz. Burada düzenlemeler arasında ciddi bir sıkıntı var. Peki bütün bu sorun, yani kripto varlıklara ilişkin kısma geçmeden önce bütün bu sorunun kökeni ne? Nereden çıkıyor bu? Bu dağıtık olma olayından çıkıyor, dağınık olma olayından çıkıyor. E, blok zincir dediğimiz yapı dağıtık defter diye Türkçe'ye tercüme ediliyor. Ben açıkçası henüz tercümenin doğru şekilde yerleştiğini düşünmüyorum. Bana biraz eğreti geliyor ama bu şekilde kullanacağım. Çünkü düzenlemeye girdi, e, yönetmeliğe girdi. Dağıtık defter teknolojisinin olayı şu. Bir veri aynı anda birden fazla yerde depolanıyor. Ama bakın yedek almak gibi değil. Zaten bizim bir yerde bir veriyi e, çok kez depolamamız yeni bir şey de değil. Biz sistemleri güncelliyorduk. Hatta yurt içinde bir yedek alıyorsunuz, yurt dışında bir yedek alıyorsunuz, her akşam alıyorsunuz, her hafta alıyorsunuz. Yedek alıştığımız bir şeydi. Buradaki fark şu. Burada sisteme her yeni giren kişinin aldığı bir kopyadan bahsediliyor. Az önce söylediğim şeyin direkt e, üstüne oturuyoruz burada. E, bütün düzenlemeler sanki bütün blok zincirler o kamuya açık, herkesin paylaşabildiği, herkesin dahil olabildiği yapıdaymış gibi yapılıyor. Bu bir, bu temel bir yanlış. Şirket içi blok zincir yapıları, kayıt tutmaya ilişkin blok zincir yapıları bu düzenlemelerin dışında kalıyor. Dolayısıyla regüle edebilir miyiz sorusundan önce regüle etmek istiyor muyuz sorusunda zaten bir kenarda kalıyoruz, bir dışarıda kalıyoruz. Ama diyelim ki doğru şekilde ürünü tespit ettik. Yani biz önümüzde gerçekten kamusal niteliği fazla bir blok, e, önde olan bir blok zinciri var. Burada peki acaba regüle edebilir miyiz sorusunu sorarsak bu sorunun cevabı bence evet. Çünkü ilk başta söylediğim şeyde olduğu gibi, internette olduğu gibi biz aslında Dağıtık, birden fazla verinin, birden fazla ünitenin, birden fazla birimin bulunduğu yerde de hukuk uygulamanın yollarını buluyoruz. Birincisi bunu e, mali eylem e, e, yani e, Financial Action Task Force, şu an Türkçesini hatırlayamadım. E, o da e, söylüyor düzenlemesinde, diyor ki bir kere merkeziyetsiz dendiği için diyor buna kanmayın çünkü merkeziyetsiz yapılar zaman içerisinde merkezi hale gelir diyor. Ve biz bunu hepsinde gördük. Blok zincir ilk çıktığında merkeziyetsiz olabilirdi. Çıkış itibariyle Bitcoin'in e, white paper'ında gerçekten işte peer to peer, kimsenin karışmadığı, e, aracıların olmadığı bir yapıdan söz ediyor olabilirdi. Ama kendi aracılarını doğurdu. Miner dediğiniz insanlar kendi aracıları var. Borsa dediğiniz aktörler kendi aracılarıdır ve siz zamanla e, kullanıcılara kolaylık sağlayan aracılar ürettikçe borsalar ve cüzdanlar başta, yani hala mesela blok zincir ve kripto varlıkların cüzdansız olmadığını, e, söyle, yani cüzdansız olamayacağını söyleyen e, yazılar oluyor. Böyle bir durum yok. Aslında cüzdansız siz bunu kullanabiliyorsunuz. Çok teknik tarafı kuvvetli olan herkes bütün bu aracılar olmadan evet vaat edildiği gibi bu sistemi kullanabilir. Ama biz ne yaptık? Kullanıcılar gelişsin, kullanıcılar rahat bir şekilde hareket etsin ve sistemle girsin diye aracılar icat ettik. E bu aracılar zamanla merkezi hale geldi. Şu an Türkiye'de mesela aktif şekilde e, aktif iş yapan hani büyük belli bir hacme sahip üç dört tane borsa var. E siz aslında ta- takip edilemediği için, düzenlenemediği için, kontrol edilemediği için bir sisteme girmiş insanları bir yerde depoladınız ve ne yaptınız? Artık kontrol edilebilir hale getirdiniz. İnternete bağlamak da böyle bir şeydi. İnternete bağlanan bireysel kullanıcıların hepsinin başına polis dikemedik. Hepsinin bilgisayarını kontrol edemedik belki ama internet erişim sağlayıcı, sağlayıcılarını kontrol ettik. Ya da platformları kontrol ettik. Aynısı blok zincirde de yapılabilir, yapıldı ve yapılmaya devam edecek. Peki bunun sonu ne? Yani bu regülasyon tandansı acaba nereye doğru gidiyor ya da ne olması gerekiyor? Biraz ondan bahsedeceğim. Şimdi bizde mesela şu an çıkmak üzere olan olduğu söylenen ve çok tartışılan düzenlememiz var. Bu düzenlemenin içeriği tepkisel. Tepkisel derken neyden bahsediyorum? Düzenlemenin zaten kökeni, yönetmeliğimizin de kökeni aslında bir nevi, bir seri çok pardon, kripto varlık borsa saldırılarından e, ileri geliyor. Aslında tartışmalar çok uzun zamandır devam ediyor. beş altı senedir devam ediyor. Fakat bu olaylar olmasaydı biz metinleri görmüyor olacaktık ve şu an taslak muhtemelen çıkmıyor olacaktı. Taslağın içerisinde de genelde e, lokalizasyon dediğimiz, yani verileri de, bilgileri de, borsaları da, fonu da yurt içine çekmeye yönelik eğilimler var. Şimdi regülasyonun belki ceza hukuku bakımından en temel noktalarından bir tanesi bu. Regülasyon dediğiniz şeyde siz kural koyabilirsiniz. Bu bir regülasyon türüdür. Ama kural koymak kuralın uygulanabilirliğini otomatikman kendinde beraberinde getirmez. Ve teknoloji de herkesin bilgisayar başından dünyanın farklı yerlerine veya bilgiye erişebildiği yerde bu çok daha risklidir.
Mesela o düzenleme taslağında, gerçek midir, doğru mudur, yanlış mıdır bilmiyoruz ama şöyle şeyler var. Yurt dışındaki borsa faaliyetlerinin sonlandırılması, işte kaynakların Türkiye'ye getirilmesi, bunun için belli bir süre verilmesi gibi hususlar var. Siz e, her internetin olduğu herhangi bir yerde, herhangi bir şekilde kullanılan bir platformu yasaklamaya çalışırsanız insanların bunu kullanmayı sona erdirmesini bekleyemezsiniz. Daha ziyade internetten erişebildikleri ve sizin radarınızda olmayan yerlere kaçacaklar. Biz de aslında buna merkeziyetsiz finans diyoruz. Son iki senedir regülasyon saldırılarından sonra insanların mesela akın ettiği diğer bir kripto varlık tarafı aslında merkeziyetsiz finans uygulamaları. Şimdi ceza hukukuyla bunun bağlantısı ne? Siz aslında e, insanların belli yasa dışı faaliyetleri e, yapmasını önlemek için düzenleme getiriyorsunuz, yasaklıyorsunuz ama sonuç ne oluyor? Kontrolün çok daha zorlaştığı ve son e, yani son iki senelik istatistiklere bakılırsa yasa dışı kripto varlık uygulamalarının yüzde yetmişinin üzerinde dönmeye başladığı yeni bir platform çıkıyor. Yani yasaklayıcı regülasyon, ceza hukukunun doğrudan girdiği ve insanları çektiği, insanları korkuttuğu regülasyon tipi aslında bu derece kontrolün zor olduğu, kavramların belirgin olmadığı, dolayısıyla insanların aman başıma bir şey gelirse korkusunu yaşayarak dahi aslında o sistemden kaçabileceği yerlerde makul değil. Olması gereken ne? Şu ana kadar yapılanlar, şu yapılanlardan ders almak. Yani sizin regüle etmek istediğiniz, getirmek istediğiniz bir kural varsa, bir unsur varsa ve burada dağınık bir yapı varsa ve aslında siz kontrol etmek istiyorsanız, mesela ülke eğer kripto varlık akış e, fonlarındaki akıştan bir gelir elde etmek istiyorsa, pay elde etmek istiyorsa, dışarı kaçırmak istemiyorsa yapılması gereken daha ziyade insanlara bu özgürlüğü vermek. Siz insanlara belli bir hukuki güvenlik verdiğinizde, ceza hukukunu dışarıda bıraktığınızda, yani bekçi gibi, polis gibi kapısında beklemediğinizde aslında zamanla şunun olduğunu görüyoruz. Deniyorlar. Önce ilk başta birilerinin zararı oluyor. Evet, bu ama her türlü olacak. Siz kural getirseniz de olacak, olmaz, getirmeseniz de olacak. Daha sonra sıkıntılar görüldüğü için bir merkezi otorite oluşuyor. Sonra odaklanmalar bir iki tane ortaya çıkıyor ya da belki sadece tek el oluşuyor. Ve sonra siz devlet olarak yasaklamadan insanları da o sistemin içine entegre etmiş şekilde, dolayısıyla iki gün sonra dışarı fon akıtamayacak şekilde ve dışarıya da bir güven vererek, inovasyonu da baltalamayarak aslında bir regülasyon alanı, odağı, hedefi yaratmış oluyorsunuz. Blok zincirin kendisi de, aktörleri de böyle bir regülasyon hedefi olarak oluşturmaya, e, odaklanmaya müsait. Fakat ceza hukuku düzenlemelerini her saniye insanların tepesinde adaletin kılıcı gibi salladığınız noktada insanları açık bir şekilde ortaya çıkmayı değil, merdiven altına gitmeyi aslında teşvik ediyorsunuz. Bu da bence çok makul bir durum değil, teknoloji regülasyonu diye düşünüyorum. Süremin de tam sonuna geldiğimi e, görüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.